Arkadaş arkadaşın pezevengidir.
Evet kardeşlerim, Arena Örs videosu Jax'ta devam ediyoruz. Felaket sözcüsü buldum, hemen yapıştırıyorum. yüzde yüz yedi saldırı hızı nereden buldun lan?
Şey, iki tane rastgele iki nitelik verir dedi ya. Ondan iki tane geldi. Zaten dört nitelik örsü aldım. İki, dört, öyle garip bir şey oldu.
Güzel güzel. Kanka Nila keselim, sonra oradan kasılayım ben.
Ey.
Ne dedin o işe? Oo, bunun ultisi var.
Bak tam da tam da sıyrıldığımız zaman.
Tamam, bunu hallettim. Şuraya kaçar mıyım? Kaçtım.
Aa, tam mavi şey.
Şeyi yiyeceğim, bunu yiyeceğim, buna yaklaştırma. Yapıştır yapıştır yapıştır.
Ya nasıl sıyrıldıymış ya?
Tamam, o gitti. Can çıkacak ama. Sen beni kaldırırsın bir de. Çok uzak oynama o tarafa. Ben şey kasayım, kaldır beni. Tamam. Sen bana bırak. Ah be, son vuruşu atamadım. Neyse güzel. otuz altı A D kastım kanka. Çok iyi değil mi? iki örs resmen.
Yeter.
Vlad yapalım. Belki parazit marazit bir şey verir.
İşte bu.
Sat kendine. O çifte tesirli. Harika oldu. Örsümüzü de alalım abi. on yedi A D. Tertemiz. Muhteşem.
A P yok.
Hadi bakalım. Evet.
Olsun.
Kanka Lux'a çöküyoruz.
Hemen. Bekle. O sanıyor tek atacak ona anasını.
Ulan. Dur dur. Girme. Ben de yiyeyim. Yiyebiliyor musun? Gel ye. Sana bıraktım.
Ben yedim ya. Bir tane daha yerim. Ama adam A F K kaldı.
Kanka sen onunla uğraş. Ben bundan şey kasayım. Tamam. Yavaş yavaş.
O zaman ondan kas.
Çok vurma.
Yavaşlat bir.
Stun atarım ya.
Tamam keselim. Ya da dur. Bekle. Bir tane daha. Tamam çok iyi.
Oğlum ben de para kasıyorum ya bu arada.
Efsane oldu. Ney pasiften gelen para mı?
Benim de normalde bulmam lazım. Hı.
Yok o ayrı da bu daha worth kanka ya. Senin pasiften aldığın para bir tık daha az ya.
Öyle bir şey yok aslında. Az maz da değil.
Vallahi az.
Değil.
Kral katili geldi. Kan büyücüsünün miğferi yapılır mı ya? Ben doluların tılsımı alayım, örsümü alayım.
Bir de o gelsin işte. <laughs> İstediğim şey.
Hadi bakalım. Zilean'ı halletmek lazım.
Ayaklarımı aldılar, gelemiyorum.
Erik yiyecekler, ben de aşağı
Gel gel. Geri gel. Aynen aşağıda can var. Ye hepsini.
tutabiliyor musun? Kes abi bunu. Tamam çok iyi. Basacağım ben ona şimdi de. Çok iyi. Evet.
Oo.
Ne alalım? Zırh büyü direnci.
Medine.
A D A P. yüzde yüz kırk. Güzel. Hiç fena değil. yüz sekiz A D alıyorum oğlum şeyden. Çok saçma. yüzde seksen altı kritiğim neden var?
Nereden geliyor?
Bilmiyorum. Ha şeylerden geldi.
Şeyden geliyordur.
Aynen. İkisinden birleşmiş. Kritik Jax. Seversiniz.
Of. En sevdiğin.
Hadi bakalım. Ayrık dur abi. S- Aa sen yemeseydin lan. Oha iki rastgele eklenti. Ne verdi? Yörünge lazeri. Severiz. Bu da güzel. Bu adamı çıkartalım buradan.
Bu da ölçek. Hadi. Vur la bir tane vur lan.
Aha tamam. Hallettik. Ben de öleceğim gibi. Öldüm.
Ben şimdi ne yapacağım?
Örslere devam. Saldırı hızı. A D A P alalım.
No.
Heh.
Bak şimdi nasıl biriktiriyorum bak.
Dur bakacağım. Ver bunu.
Benim şey üstüme tıkla.
Güzel. Oo şey gelmiş. Denge uzmanı. Çok iyi lan.
O fena birikiyor bende ha. Ney?
Yörünge lazeri.
O senin mi lan, ben kaçıyorum ondan.
Yok oğlum <laughs> benim benim.
Ulti bastırma. Bu da öldü tamam.
Çok iyi lan. Kolay da eforsuz bir şekilde yendik. Ama şey kasamadım. Çocuklar senin mi?
Hayır.
Ne demek hayır.
Onlar benim artığım.
Şu
O başka oyundan artığım.
mutlak sömürüye yapıştırıyorum arkadaşlar. Yani şu an dört yüz A D'min olması illegal yüksek ihtimalle. Biz dövüşmüyormuşuz.
Oley be.
Ne demek oley be. Yük kasamayacağım.
Oley be. <laughs>
Sen itsin oğlum, adam değilsin.
Samira mı yapsak, ölümleri mi şey yapsak?
Ne alalım?
Samira yapalım ya, kapanmaz.
Sen bir
Ben doğsunlar bir daha keseyim. Aha seksen dört A D yüzde seksen dört saldırı hızı veriyor bir de. Oo.
seksen dört veriyor.
Ulların tılsımı. Ulan çok güzel şeyler geldi. Vallahi şunu alayım geçeyim. Gelsinler. Girek.
Ya oğlum salağa bak.
Silah'a iki vurdum.
Dur ben bunu da takılayım biraz.
Öyle bir şey yok.
Bayıldı.
İlkan, bizim seninle sırt sırta verip de sikemeyeceğimiz insan yok. Ben buna inanıyorum kardeşim.
Alalım örslerini. Aha altmış geldi.
kırk iki ne ya? Almayacağım bu arada.
Alma alma, sıkıntı yok. Hmm, zırh deşme mi alsam şey mi alsam? Yetenek hızı alayım biraz daha. Sürekli yay açarız anasını satayım. Şimdi Lux kardeşimiz A F K mı acaba hala?
Hemen öğreniriz kanka. Değil.
Değilmiş.
Mala bak.
Sen yat aşağı. Sen gel bakayım.
O da öldü.
Zönk.
Biraz kolay.
Kolay kolay.
Ya güçlendik hafiften. Yüzde seksen.
Bir de yüzde yüz kırk. Şu an statlar fena. Oha senin saldırı hızın. O ne oğlum öyle?
Kanka bu direkt böyle herhalde bir K olacak. Ben W W yapacağım önce.
Şimdi tankların üstünde hasar testi.
Aynen öyle. Onu bir bana bir salsan
Şuna bir keselim ya. Yatın aşağı. Bozuk bozuk.
bin üç yüz oldu kanka.
<laughs> Kırık.
Kanka benim en sevdiğim şey geldi ya.
Aha Tayfun.
Gözden sorguç ve sezgi sorgucu.
Çok iyi çok iyi. Deşem. Şu an canavar gibi yüz üç yüz A D alıyorum felaket sözcüsünden. Ah bir lanet daha bir şey gelseydi. Ama Malphite'ın iki tane ultisi var ha.
Alamadım. Tıkladım ama. Fark eder mi kanka? İyi.
Dur dur. A D kasıyorum kanka böyle de. dört yüz oldu. dört yüz kırk bir. dört yüz elli.
Gireyim mi?
İhtiyaç yani tabii ki de.
Ya, zönk zönk zönk.
Tabii ki.
Saçma sapan bir hasar vuruyoruz.
Şuna bak. Yani bir şey yapmıyorum. Bırakıyorum. üç tane dört tane düz vuruş atmış oluyor. Bir anda.
Yetenek hızı var, kritik var. Her şeyden var anasını satayım. Bir de şey kasamıyorum. Adamlar çok hızlı öldüğü için lanet kasamıyorum.
Ha.
Dalıyorum direkt. Gel bana doğru.
Aa mala bak. Aa stunladı. Gör. Hadi. İşte bu.
Fark ederse terk eder.
Cannon'a dalmam lazımdı. Dönmedim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dedim ki sen teklersin. Stunladı o.
Ver abi yüzde yüz yirmi. Camış gibi olduk. Bunları elemeyelim. Bir tur salalım. Birini keselim ama.
Cannon'ı teklerim.
Ha, kendine tek tek sıkıntı yok.
Ben kestim kanka. Ha. Yine de keseceğim ki. Tamam.
Kestim falan sandım mı acaba gerçekten? Oo, nasıl fearladım da kestim falan filan diye düşündü mü? Merak ediyorum.
<laughs> Belki yaptı.
A D A P karışık. Evet, son. Şimdi eliyoruz ya. Daha gerek yok şey yapmaya, salmaya. yedi yüz A D, beş yüz A P, üç yüz üç yüz şeyler, zırh bir direnci, üç saldırı hızımız var. üç yüz on sekiz yetenek hızı, kritik var. Yörünge lazeri var. Var da var yani. Oğlum ben vurdum bana indi ya. Neyse can yiyeyim geleceğim ama.
Kaçıyorum ben kaçıyorum.
Yavaş yavaş.
Ha, ne yavaş ben. Sen gü- gücün farkında değilsin.
Bu kadar. Kolaydı.
Dalsan ikisine birden tek atardın.
Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Oppan Gangnam Style.